Merhabalar sevgili dostlar. Merhabalar İkiçirtikhanek takipçileri. Sevgili dostlar, bugün sizlere rahmetli dedemden dinlediğim bir hikaye anlatmak istiyorum. Eba Müslüm hikayeleri derdi dedem. Dedem de babasından dinlemiştir. Belki o da babasından dinlemiştir. Sevgili dostlar, Antep'te Kara Ökkeş isminde biri yaşarmış. Ee, Kara Ökkeş'in rüyalarına aksakallı bir dede girmeye başlamış. Bir gün, üç gün, beş gün, artık e, onlarca gün aksakallı dede Kara Ökkeş'in rüyasına girer ve dermiş ki Kara Ökkeş'e, Ökkeş, Halep'te rızkın var git ye. Bir gün, üç gün, beş gün dediğimiz gibi her gün Halep'te bir rızkın var git de ye. Ökkeş Halep'te rızkın var git de ye. Ökkeş en son dayanamamış, hanımına bir gün kalkmış demiş ki ben bu Halep'e gideceğim. Rızkım neyse yiyeceğim demiş. Bulacağım. Ökkeş kalkmış, o zaman sınırlar yok falan yok, bir şey yok, araç yok. Yayan yürüye yürüye Halep'in yolunu tutmuş. Bir buçuk günün üstünde gittikten sonra Halep çarşıda dolaşmaya başlamış. Kime söylediyse iş bulamamış. Hangi kapıyı çaldıysa iş bulamamış sevgili dostlar. Yorgun bitap düşmüş. Artık böyle akşamüstü serinlik çöktüğü vakitlerde bir pazarın içinden geçerken gene iş aramak için önünde giden bir hammal, e, biz mahra deriz yani şimdi küfe değiller ona benzerine, küfeden, mağaradan taşıdığı yükten bir salkım üzüm düşürmüş. Böyle kocaman bir salkım üzüm. Hemen koşmuş almış yerden. Hammala demiş ki hem demiş bu senin e, heybenden düştü, şeyden düştü işte küfenden düştü. Al bunu yerine koy da demiş. E, eksik olur kilosuna bilmem neye. Hammal da demiş ki yavrum senin rızkın herhalde o. İyi demiş yani. Bulduysan da iyi. Ökkeş tabi altın bulmuşa dönmüş. Karnı aç, yorgun gelmiş Antep'ten yayan. Ökkeş almış oturmuş serin bir yere. Halep'te o salkım bir salkım üzümü güzel yemiş. İş bulamamış tabi, akşam da olmuş. Ee, garip memlekette garip bir yerde olduğun zaman nerede kalırsın? Allah'ın evine sığınırsın. Akşam yatsı ezanı okunduktan sonra Ökkeş camiye girmiş. O üzerinde namaz kıldığımız eski hasırlar vardır. Şeyden, sazlardan yapılan hasırların bir tanesinin içine kendini dürüm etmiş. Sabahın ayazından etkilenmemek için vurmuş kafayı yatmış. Derin bir uykuya dalmış Ökkeş'e. Sabahleyin caminin müezzini ezan okumak için geldiğinde bakmış ki e, hasırlardan bir tanesi böyle kıpır kıpır oynamaya başlamış. Lan ne oluyor falan derken demiş ki hele bir bakayım bunun içinde ne var.
E, hasırı şöyle hafif bir devirde ki bizim Kara Ökkeş zaten çıkmış ortaya. Kara Ökkeş'e demiş ne gezin kardeşim burada, hayırdır inşallah, ne oluyor filan. Demiş ki ya hiç sormayın böyle böyle. Ben demiş e, yer bulamadım yatacak, geldim Allah'ın evine sığındım. Nerelisin? İşte Antepliyim. Hayırdır burada ne iş yapıyor? Hiç sorma demiş. Hoca efendi benim demiş günlerdir rüyama bir aksakallı dede girer. Bana her rüyama girdiğimde der ki Ökkeş Halep'te rızkın var git deyi. Ökkeş Halep'te rızkın var git deyi. Müezzini bir gülme almış. Lak lakı basmış tam Antep ağzıyla söyleyecek. Gülmüş kahkahalarla. Demiş ki ya senin şu ettiğin işe bak demiş ya. Aynı demiş aksakallı dede demiş. Benim de demiş aylardır rüyama girik. Bana da değil ki ne demiş. Hoca efendi Antep'te Kara Ökkeş evinin hayatında tut ağacının dibinde üç küp altın gömülü, git de al. Bunu demiş aylardır da benim aksakallı dede bana böyle değil. Kara Ökkeş bir şeyle kendi kendine bir düşünmüş lan yorum. Antep'te demiş bir tek Kara Ökkeş ben varım. Evde hayat var. Hayatın içinde tut ağacı var. Ökkeş de şimşek çakmış. Hocayla halallaşmışlar, neyse Ökkeş yolu tutmuş geri Antep'e. Serdi serdi. Tam Antep ağzı söylüyor. Serdi serdi. Kanterin içinde aç bir aç Antep'e gelmiş. Eve girmiş. Avradı karşılamış kendini evde. Herif ne ettin filan, iş buldun mu bulamadın mı demiş. Avrat hele yat diyorum. Neyse avrat yattıktan sonra Ökkeş ağa gizlice kalkmış. Ağacın dibine eşmiş. Bakmış ki ne üç küp altın orada ışıl ışıl yatıyor. Neyse hemen üç beş tane altın almış cebine koymuş. Geri kalanını da oraya gömmüş geri. Sabahleyin de düşünmüş kendine, nasıl edeyim nasıl edeyim ben böyle düşüneyim söyleyeyim bunu. Kendi kendine aklına bir şey gelmiş. Sabahleyin hemen orada kalkmadan çarşıya gitmiş. Beş on tane yumurta almış. Koyun cebine, koyun cebi dedik bu ceketin cebine koymuş, şuraya gizlemiş. Sabahleyin gelmiş. Biraz da tabii alışveriş de yapmış eve parayı bozdurduktan sonra. Avrat demiş ki herif ne ettin ya? Para kazandın geldin herhalde, ne ettin? He demiş avrat ya ben demiş bir hüner öğrendim. Böyle bir sihir gibi bir şey öğrendim. Bir hüner öğrendim orada birinden. Aa demiş gıt gıt gıdak dedim ki şuradan yumurta çıkıyor demiş. Gıt gıt gıdak deyip yumurta bir tane bir tane çıkartmaya başlamış. Avrat şaşırmış. Aman herif aman büyük. Ama o aa, günümüz gün oldu filan. Neyse aradan üç beş gün geçmiş. Herif tabi yumurtanın bir kısmını evde kırıp yiyorlar. Bir kısmını adam yumurtayı tedarik etti diye. Altın demeyi de yumurtayla söyleyeyim. Bir kısmını da satayım eve geçindireyim avrat filan diye. Neyse gün olmuş, devran geçmiş. Aradan herhalde üç beş bir hafta iki hafta geçik ki e, Ökkeş Ağa'nın avradı bir gün hamama gitmiş pazar günü.
Gitmiş bazana, işte soyunmuşlar, dökülmüşler, soğukluk, sıcaklık, paşa hamamına. Dedem rahmetlik de öyle söylerdi. Paşa hamamına gitmişler. Soğukluk, sıcaklık bilmem ne. Yıkandıkları yerde, Ökkeşe'nin avradı yıkandığı yerde bir taşkal olmuş, bir heyelan olmuş yani bir kargaşa olmuş. Ne oldu filan diye birbirlerine sordukları gibi. O zamanın da böyle çok e, oranın Antep'in artı yöneticisi mi diyelim, valisi mi diyelim, kaymakamı mı diyelim, kadısı mı diyelim, tabii tam olarak bilmiyorum. Yani ileri gelen böyle padişah gibi bir adam varmış oranın şeyi, sözü geçenlerden. Onun avradı da hamamdaymış o gün. Ökkeşe'nin avradıyla tesadüf. O avrat da zengin ya, saçına yumurta sürmeden yıkanmazmış. İlla yumurtayla evvel saçını öfelemeliymiş. Ondan sonra yıkanmalıymış. Avradın da şeyi buymuş. O gün de yumurta bulamamışlar. Günlerden pazar. O taşkal onun taşkalasıymış meğersem. Anam demişler, şey etmeyin, alt yumurta bulun. Ökkeşe'nin avradı tabii kadın işte yani kadınlara bir şey dediğimiz yok da ağzında çır ıslanmaz derler Antep'te bazı insanların. Demiş ki ne oluyor yumurta? O demiş yumurtadan kolay ne var? Benim herifim doğruyu demiş. Yumurta yumurtlayı demiş. La nasıl olur filan? Yumurta yumurtlayı. Hemen dışarıya haber salmışlar hamamın dışına. Hemen gitmiş işte o şeyin e, zengin olan kadının hizmetçileri şunları bunları Ökkeşe'yi bulmuş getirmişler hamamın kapısına. Demişler ki sen yumurta yumurtlamayı bilin. İki tane yumurta vereceğim bize. Bizim hanımefendi yıkanamayı. Yumurtayla yıkanmazsa hamamdan çıkamaz filan. Allah'tan Ökkeşa tedarikliymiş. İki tane yumurtayı çıkartmış. Hemen orada adamların eline vermiş. Neyse avrat yıkanmış gitmiş. Akşam olmuş Ökkeşa'nın avradı eve gelmiş. Avrat demiş yorum ben sana demedim. Yumurta Thomas söyleme dedim. Ben sana bu yumurta yumurtladığımızı filan. Düşmüş yatmışlar. Tabi Antep bura. Dedikodu çok. Az da çır ıslanır mı? Akşam o padişah dediğimiz zengin avrat yatağa girdi kimi herifi sormuş, avrat böyle ettin demiş. De hamama gittik herif filan. Ne var mı bir şey yani bir gün içerisinde ne oldu filan deyken demiş ki abi böyle böyle böyle. Aa demiş ben saçıma çalacak yumurta bulamadım. Karökkeş diye bir adam buldular. Meğersem bu adam yumurta yumurtaymış. Gittiler adam da demiş biz iki tane yumurta yıkan verdi de demiş. Yıkandık çıktık Allah'tan demiş. Tabii bir insanı bir yere akıllı olmazsa yönetici yaparlar mı? Ya da yani aklı yerinde olmasa. Demiş ki bu işin içinde bir iş var. İnsanoğlu yumurtlamaz. Tamam demiş avrat sen düş yat. Sabah olmuş nereye gitmiş artık nereye e, yönetici şeyine gitmiş, makamına gitmiş. Demiş ki gidin şu Karökkeş'i bana bulun gelin bakayım.
Neyse Kara Hökkeş'i bulmuş gelmişler. Kara Hökkeş'i karşısına oturmuş demiş ağam. Abi böyle böyle bir durum var. İnsanoğlu yumurtlamaz. Sen bu yumurtayla ne iş çevireyim? Bize bir anlat. Kara Hökkeş başından sonuna kadar anlatmış. Şeyle şeyle rüya gördüğünü, Halep'te rızkın vardı git de yi dediğini, aksakallının. Orada bir menzilin, kocanın kendine Antep'te Kara Hökkeş'in işte neyse hepsini anlatmış. Demiş ki efendim ben demiş bunu yumurta yumurtlayayım diye orada söyledim. Aman da kimseye söylemediği tembih ettim. Aa size söylemiş. Ben demiş bunu yumurta diye söyledim sizin kulağınıza kadar geldi. Altın diye söylesem İstanbul'a demiş saraya kadar giderdi herhal bunun haber demiş. Bakmış ki adam Ökkeş'e garip, garip yiğit derler. Garip yiğit. Demiş ki Ökkeş sen akıllı adamsın. Şimdi demiş ki o üç küp altın nerede? Demiş ki işte şeyde duruyor. Ağacın altında duruyor. Gidin onu çıkardın getirin demiş. Getirmişler. Normalde Osmanlı'dan belli de aslında. Devletler arasında da böyledir. Yeraltı senin mülkün de olsa, senin evin de olsa toprak altından çıkan hazine, buluntu devlete aittir. Bir kısmını sana verirler, geri kalanını devlete verirler. Ee, tabii devlet el koymuş üç küp altına. O zamanki işte oranın vadisi, kadısı kimse demiş ki sana demiş belli bir maaş bağlayacağız. Sana iş vereceğiz. Ee, paranın da demiş senin hakkın olan kısma da demiş saray yavrusu gibi böyle güzel bir ev, böyle odası modası çok hayatı geniş. Burayı da sana demiş efkaf ediyorum. Efkaf demek sevgili dostlar vakıf demektir. Sana burayı efkaf ediyorum. Bundan sonra senden türeyecek, senden sonra gelecek nesillerin de torunun, torban bu evde oturacak ama satamayacak. Vakıf işi buradan gelir derler. Öyle anlatmıştı dedem bana. Şimdi sevgili dostlar, bir salkım üzüm de olabilir rızkınız, üç küp altın da olabilir. Mesele bu. Hikaye bu. Anlatılan bu. Sevgili dostlar, ben dedemden dinlediğim hakiyi anlattım. Hissesini kıssasında çıkartmak size düşer. Rızkınız bol olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz size mukat olun. Allah'a emanet olun.